Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Kim sensiz nefes alamıyor? Bakalım. Kim sensiz nefes alamıyor? Eğer ki izleyen kadınsa kimi kestirdin attın? Kimi kendinden uzak tuttun? Kimi e, bir anda hayatından def ettinse o. İzleyen erkekse sana karşı sert bir e, soğuk enerjide olan birisinden bahsediyor. Sensiz nefes alamıyor bu insan. Kiminle kavga ettin işte, tartıştın, izliyorsun, o da seni izliyor. Çok fazla manipülasyon kullanmış olabilirsiniz birbirinize karşı. E, takip edenler bizi biliyorlar arkadaşlar. üç e, as çıktı. Durdurup videoyu e, manifest yapabilirsin. Üzerine kesinlikle dileğin kabul olacak. Peki bu insan sana karşı yol alacak. Neden peki sensiz yaşayamıyor? Huzurlu bir hayat istiyor seninle. Yakın zamanda bununla bir buluşma var. Peki neden sensiz nefes alamıyor? Arkadaşım yani e, bu insan seninle çünkü birliktelik düşünüyor. Neden sensiz nefes alamıyor? Çünkü kadersel partnersiniz. O yüzden. Kadersel partnersiniz ve eğer ki şu anda resmi nikahınız yoksa kesinlikle resmi nikah olacak. Dehşet derecede yani şu an acı çekiyor. Evet. Mesafeler bitecek. İmparator kıvamına geldiğinde senin kapına gelecek. Ve adaletli bir şekilde artık burada bütün seçimler, bütün kararlar adaletli bir şekilde olacak arkadaşım. Hı hı. Ama belirli bir süre, belirli bir süre uzak kalmanız lazım. Sensiz nefes alamıyor bu insan. Çünkü sen bu insanın hayatının, hı hı, hayatının hem aşkısın hem de bunu değiştiren, dönüştüren kişisin.